Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, karyolalarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerden çifte de güller bitmez mi? Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem büyük kızı, küçük.
Saat 1 İstanbul Konfor. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat 1 İstanbul Kalesi. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Van Kalesi, İstanbul Kalesi. Adıyaman Ünal Turizm. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi, Adıyaman Ünal Turizm. Bak şu sarı çizgiye kadar otobüs geliyor. Bak otobüs geldi, otobüs sarı çizgiye kadar gelir otobüsler. Saat 1 İstanbul Seyahat, Sarı Kız, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Has Diyarbakır.
Metro Turizm. Saat 1 Van Kalesi, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muşvan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Van Kalesi. Pamukkale Turizm. Eskişehir, Ankara. Has Diyarbakır. Metro Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat 1. Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem, Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Lüks Yalova Seyahat, Baltur. Saat 1. Kamil Koç. Söke Didim, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1. Pamukkale Turizm, İstanbul, Çerkezköy, Uzunköprü, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1. Tunceliler, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Tunceli, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İstanbul Konfor. Özkan Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Konya Kontur Turizm, Mersin, Adana, İskenderun, Hatay. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1. Çanakkale VIP Turizm. Saat 1. Uludağ Turizm. Adıyaman Ünal Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 1 Pamukkale Turizm, İzmir, Söke Didim. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Efe Tur, Antalya Net Turizm. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Kamil Koç, Adana, İskenderun, Hatay. 2 Kamil Koç yan yana İzmir, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm, İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Huntur. İstanbul, Edirne, Kapıkule, Ruse, Bulgaristan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Antalya Net Turizm, Antalya, Alanya. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Efe Tur. Düzce, Akçakoca, Alaplı, Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Villa İstanbul. İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Özkan Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.13 Özel Vistan, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Huntur. İstanbul, Edirne, Kapıkule, Ruse, Bulgaristan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Hayrettin Kaptan. Star Batman Kamil Koç. Kamil Koç Kuşadası, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Star Batman, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Lüks Batman, Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Batman otobüsü yan yana. Saat 13.13 Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Star Batman, Lüks Batman. Pamukkale Turizm. Salihli, Sarayköy, Denizli, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Mobil. Saat 13.16 Kamil Koç. Orhan Gazi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.17 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.17 İstanbul Kalesi. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 13.18 Pamukkale Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Sarımsaklı, Dikili, Aliağa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.19 Lüks Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.19 Volkan Metro. Demir TV iyi yolculuklar diler. İzmir Kuşadası Söke Didim.